Yiğit, bugün bayram.
Aa.
Evet. Babanla bayramlaşalım mı?
Evet.
İçeride televizyon izliyor. Hadi gel iyi bayramlar babacım de. Tamam mı oğlum?
Ha.
Yiğit babasıyla bayramlaşacak.
Aa, sen mi geldin?
Evet.
Bayramlaşmaya mı geldin?
Evet.
Gel bakayım, burada dur. Gel. Burada dur. Gel. Buraya geç bakalım.
Baba.
Elini mi öpeceksin sen?
Geç bakalım.
Evet.
Al bakalım. Tamam, gel paranı da verelim şöyle. Al.
Ay.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Baban sana para verdi Yiğit. Hadi bir de buraya yap bakalım. İyi bayramlar yap arkadaşlarına burada.
Aa, bu da çek.
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlarım de.
Bu da çek. Bu da çek.
Evet. Hadi bakalım.
Bu da çek.
Paranı da bir göster arkadaşlarına. Yiğit babasıyla bayramlaştı.
Bak. Bak.
Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Tıkla yaklaşık.
Yiğit'e abone olmayı unutmayın.
Atı. Aygın. Bye bye.